Uğur Mumcu gazeteciliğiyle, aydın fikirleriyle, düşünceleriyle, kitaplarıyla yaşıyor demek için Uğur Mumcu'nun bıraktığı mirasa sahip çıkmak için buluştuk.
Uğur Mumcu gazeteciliği deyince aslında Türkiye'de araştırmacı gazetecilik denince ilk akla gelen isimden bahsediyoruz. otuz yıl önce aramızdan alınmış olabilir fakat yazılarıyla ortaya çıkardığı usulsüzlük, yolsuzluk ve kirli ilişki ağlarıyla bugüne ışık tutuyor diyoruz. Çoğunuz bilirsiniz. Uğur Mumcu Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde bir araştırma görevlisiydi. Lakin on iki Mart sürecinde akademiyle ilişiği kesildi ve gazetecilik kulvarına saptı. Neyse ki saptı ve belki de Türkiye'ye çok daha faydalı ve etki alanı çok daha geniş bir isim olarak kendini tanıttı.
Eğer Uğur Mumcu gibi gazetecilik yapılabilseydi, yani o gazetecilik, iletişim fakültelerini de bunun içine dahil ederek söylüyorum maalesef, o gazetecilik gerçekten müzeye kaldırılmasaydı, daha fazla Uğur Mumcu gibi gazeteciler yetişseydi, belki Hrant Dink öldürülmeyecekti. Belki bugün, bugünkü medya iklimini tartışırken başka türlü e, tartışıyor olacaktık.
Tam olarak Uğur Mumcu'nun yaptığı şey bir araştırmacı gazetecilik ama bunu yani güç odakları derken illa siyasal iktidarlardan bahset, bahsetmiyoruz. Tabii ki bütün e, güç odaklarından bahsediyoruz. Onların duyulmasını, bilinmesini istemediği e, şeyleri ortaya, olayları, olguları ortaya çıkarmaya çalışıyorsanız eğer, işte ölüm de, ne bileyim hapiste, sürgünlerde maalesef bir adım e, uzağınızda oluyor.